Herkese merhabalar. Ben Bora Öztürk ve Nisan ayının artık son günlerindeyiz. Bugün yirmi dokuz Nisan Perşembe günü, haftaya ait sadece bir günümüz kaldı ve takvime şöyle bir bakacak olursak aslında yoğun bir gündemimiz var önümüzde. Euro bölgesinden on elli beşte açıklanması beklenen veri açıklandı. Beklentinin altında kaldı. Kötü bir açıklama geldi aslına bakarsanız, ancak Euro bölgesi üzerinde herhangi bir zayıflık işareti şu an için görünmüyor.
Dolar tarafından, A B D tarafından gelecek olan iki tane haberimiz var on beş dakika sonra ve ikisi de önemli haberler. Özellikle işsizlikten, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları bunların başını çekiyor. Çünkü beklenti daha önceki açıklamaya göre kötü e, durumda. Umarım, e, daha doğrusu umarım derken e, bu rakamın da daha beklentinin de altında bir e, açıklama gelmesi dolar üzerindeki mevcut zayıflığın da üstüne ekstra bir e, olumsuzluk olarak nitelendirilecektir ve baskının devam edeceğini söyleyebiliriz o şekilde. Takvimden hemen endeks turumuzu şöyle bir başlatalım. D X Y grafiğimizi kontrol ettiğimiz sürece e, üzere daha doğrusu doksan dört yüz yetmiş beş seviyesini zaten düşüş baskısına karşı takip ediyorduk ve özellikle bu seviyeden tepki almasını bekliyorduk. E, aslında ilk temas dahilinde tepkiyi aldığını olduğunu söylemeye de gerek yok. Çünkü direnç hattı üzerinde önemli bir yükseliş gerçekleşmediği sürece yükselişin başlaması zor olacaktır ve haberi beklediğini aslında biraz da buradan anlayabiliyoruz. E, on beş dakika sonra gerçekleşecek, açıklanacak olan işsizlik haklarından yararlanma başvurusu burada önemli bir etkide bulunacaktır. Evet, takvime şöyle baktığımız kadarıyla zaten birazdan haber açıklaması gelecek. Biz endeks üzerinde incelememizi devam ettirelim ve endekse baktığımız kadarıyla e, haber beklediğini birazcık belli ediyor aslına bakarsanız. Ve beklenti doğrultusunda bir açıklama gelecek, gerçekleşecek olursa dolar üzerinde kısa vadede olsa bir yükseliş e, durumu söz konusu olacaktır. Hemen ardından şöyle bir S P beş yüz grafiğimizle başlayalım. dört saatlik ve günlük grafikteki aslında beklentimiz S P beş yüz üzerinde gerçekleşti ve e, dört bin iki yüz dört nokta sekiz üzerinde yükselişin devam etmesi durumunda aslında yükselişin e, günlük olarak da uzun vadede bir seviyemiz vardı ve dört bin dört yüz elli bire kadar devam etme potansiyelinin olduğunu söylemiştik. Ve mevcut seviyenin üzerinde olduğumuz sürece bu hareketin devam etmesini bekliyoruz. Zaten dört bin iki yüz dört nokta sekizin üzerinde kapanışlar, mevcut kapanışlar var. Bölge altında tekrar bir satış baskısı gerçekleşmediği sürece yönümüz devam edecek. Yukarı yönlü hareketi beklemeye devam ediyoruz ve seviyelerimiz hala geçerliliğini koruyor. Nasdaq grafiğimize şöyle bir hemen bakacak olursak Nasdaq'ta da aslında on dört bin sıfır yetmiş dört nokta iki seviyesinin üzerinde artık bir yükseliş gerçekleştirmesi lazım. Çünkü ciddi bir savaş halinde olduğunu söylemiştik ve haftalık grafikten itibaren aslında bu beklentimiz devam ediyordu. O yüzden haftalık bölgenin üzerinde bu hareket devam ettiği sürece yükseliş yönlü Nasdaq için beklentimiz nedir? Orta uzun vade, aslında bu orta değil direkt uzun vade diyebiliriz. Çünkü haftalık grafikte on dört bin dokuz yüz elli iki seviyesini takip etmeye devam ediyoruz. Nasdaq'tan hemen sonra dax grafiğimize şöyle bir bakalım.
Evet, günlük dört saatlik takibimizin devam ettiği bir diğer endeks. dört saatlik grafiğimize şöyle bir bakacak olursak aslında dile getirmiştik. Özellikle de bu bölgenin üzerinde bir kapanış hareketi gerçekleşmeyecek olursa hareketin yönünün aşağı doğru devam etmesi gerektiğini söyledik. Ve on beş bin yüz seksen dört dax için en önemli seviyelerden bir tanesi. Çünkü bu bölge altında eğer kapanış gerçekleşecek olursa satış baskısının artacağını dile getirmiştik ve bu baskının da, e, önemli destek bölgesine kadar devamı olabilir. O yüzden, e, destek bölgesinin altında olacak, ulaşabilecek bir hareketi mutlaka takip ediyor olmamız lazım. DAX'tan hemen sonra Dow Jones grafiğimize şöyle bir bakalım. Aslında Dow Jones grafiğimizde de çok fazla bir değişiklik yok. Ee, özellikle otuz üç bin altı yüz seksen yedi seviyesi üzerinde olduğumuz sürece yükselişlerin tekrar başlayacağını öngörmüştük ve, e, tabii ki bölgenin altında iniş yapacak bir hareket olursa, özellikle de dört saatlik kapanışı beraberinde getirecek olursa bu hareket, e, orta vadede otuz iki bin üç yüz kırk altılara kadar devam etme potansiyeline sahip. O yüzden bölge üzerinde kaldığı zaman yükselişin devam edeceğini önerebiliriz, öngörebiliriz. Aksi takdirde bölgenin altındaki satış baskısı, e, şu an uzak bir ihtimal bile görünse de otuz bin dokuz yüz yirmi beşlere kadar çok ciddi bir düşüşü de beraberinde getirebilir. Evet, endekslerle alakalı incelememizi yaptık. Çok fazla bir değişiklik yok aslına bakarsanız endeksler üzerinde. Şimdi biz, e, X V G grafiğimize bir bakalım. X V G. Evet. İlk önce X V G'yi kontrol ediyoruz. Günlük grafikte çizimimiz vardı. dört saatlik grafiğe şöyle bir bakacak olursak. Evet, burada aslında gözümüze ilk çarpan şey buradaki sıkışmanın net bir şekilde satış baskısıyla geriye doğru gitti. Hatta uzun vade beklentimiz ciddi anlamda sıfır nokta sıfır doksan seviyeleri olmasına rağmen bu bölgede tekrar aşağı yönlü bir hareket gerçekleşmiş. Artık buradaki çizimlerimizi güncellememiz gerekecek. Hatta şöyle bakacak olursak burada çok önemli bir dip, e, gerçekleşmiş ve bu dipten sonra tekrar trend yükseliş yönlü dönüş yapmış olarak görünüyor. Ve burada nasıl bir beklentiye girebiliriz? Baskı aşağı yönlü devam edecek olursa tepki alması muhtemel, daha doğrusu en muhtemel bölge olarak bu bölgeyi takip edebiliriz. Ve seviye olarak da şöyle hemen seviyelerimizde grafiğimize yerleştirelim. Daha sonradan takip etmek üzere yine kontrol edeceğiz.
Evet, bölgeye kadar bir geri çekilme gerçekleşecek olursa ilk etapta o alandan eğer bir alım takviyesi gerçekleşmesi durumunda beklentimiz ilk önce sıfır nokta sıfır beş yüz otuz beş seviyesi olmalı ve bölgenin altında satış baskısı devam edecek olursa artık yükselişin kısa vadede önü tıkanacaktır diyebiliriz. Çünkü önemli bir desteğin altında hareket gerçekleşmiş olacak ve son yükselişe ait destek kanalına kadar bu hareketin devam etme potansiyeli olacaktır ve destek bölgesinden tepki alması durumunda ise beklentimiz dahilinde ikinci ulaşmasını beklediğimiz teknik seviyenin de burada olduğunu söyleyebiliriz. Hemen bunu da grafiğimize yerleştirelim. Evet, şimdi şöyle bir kısaca özetleyelim. Baskı aslında satış yönlü olduğunu görebiliyoruz. Ancak burada önemli bir üçlü dip, hatta çift dip, üçlü dip olarak da kabul edebiliriz. Çok net bir şekilde yükseliş beraberinde gelmiş. O yüzden sıfır nokta kırk dört, pardon sıfır nokta sıfır kırk dört ve sıfır nokta sıfır kırk iki bölgesini takip etmeye devam edeceğiz. Bölgeden olası bir alım tepkisiyle yükseliş yönünde harekete karşı sıfır nokta sıfır elli üç ilk beklentimiz olmalı. Ardından sıfır nokta sıfır elli sekiz seviyesine kadar bu hareketin minimum devam etme potansiyelinin olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada takip edeceğimiz bölge özellikle buradaki destek bölgesi olacak. Bir de dot, dot U S D T bakalım. Aslında birçok üründe aynı yapıların oluştuğunu görebiliyoruz. Yani Bitcoin'de dahil olmak üzere aynı şekilde mevcut yapı geçerliliğini koruyor ve bütün hareketler trendin dönmesine olanak sağlayacak eğer aktif olacak olursa. Burada da takip edeceğimiz dört saatlik grafiğe bakacak olursak, hatta e, saatlik grafiğe ilk önce bir bakalım. Saatlik grafikteki bu görüntü nasıl bir görüntü sergiliyor? Evet, aslında burada önemli bir e, direnç bölgemiz var ve henüz test edilmiş durumda değil. Bu bölgeyi dört saatlik grafikle birlikte değerlendirmemiz lazım. O yüzden dört saatlik grafikte de görünüm açık olsun. Şimdi dört saatlik grafiğimize bir geçiş yapalım. dört saatlik grafiğe geçtiğimiz zaman bu bölgenin ne kadar önemli olduğunu zaten burada da aslında görebiliyoruz. Ee, saatlik olarak bölge üzerinde en azından otuz altı nokta yetmiş dört, otuz altı nokta yedi yüz kırk üzerinde en azından saatlik kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor ki e, buradaki hem dört saatlik hem de saatlik aynı bölgeye denk geliyor. O yüzden burası ciddi bir engel. Ancak bu bölgenin üzerinde en azından saatlik kapanış gerçekleşir ve bunu dört saatlik kapanışla da birlikte devam ettirecek olursa önemli.